Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle göstermek isterim arkadaşlar size de 19 Ekim 2025. Evet, ben kahve içtim. Fincanımı kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, daha doğrusu bana destek olan Başak Burcu arkadaşlarım için niyet ettim, kapattım. Eğer abone değilseniz bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bu arada alma verme dengesini de sağlamış oluruz arkadaşlar. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz, buradan cevap vermiş olayım hepinize. Şöyle bir fincanımızı bir açalım. Şöyle içini bir göstereyim. Yalnız hemen söylemek istediğim bir şey var burada arkadaşım. Bakın içeriye doğru bir şey geri gitti. Bir fırsat var ve bu fırsatı sakın sakın kaçırmayın. Büyükçe bir fırsat. Bu manevi yönden de duygusal yönden de olabilir. Çünkü biraz kalp şeklinde indi aşağıya doğru. Ya da böyle büyükçe bir şeyi kaçırabilirsiniz. Bir yeni oluşumunuz var burada. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü dipte giden o kalp şeklinde? Hala şurada bakın parmağımın ucunda alt tarafı karıştı. O topluluk telvesine de üst tarafı hala kalp gibi gördüğünüz gibi. Kaçırmayın sakın elinizde. Bu çünkü sizin kısmetiniz. Üst tarafında o kayıp geldiği yerde zaten arkadaşım bir deve var. Yani deveyi de biliyorsunuz. Evet, bir kalabalık ortama gireceğinizi söyleyebilirim. Bakın şu insan topluluğunu görüyor musunuz? Böyle yola yan yana dizilmişler. O ortamda güzel vakit geçireceğinizi söyleyebilirim. Bunun içinde aileniz de var. O kalabalığın içinde ailenizden var. Dışarıdan insanlar da var. Çok güzel bir uzun yolunuz var. Onu söyleyeyim. Şöyle bir serinleyeceğinizi de söyleyebilirim arkadaşlar. Bir serinlemek rahatlamayı gösterir zaten. Dondurma külahı çıkmıştı, hane olsun. Şöyle hane içinde bir çalışmalar var. Haneye gelebilecek olan bazı şeyler de var, eşyalar da var. Sizin Başak Burcu arkadaşım bir yere gidişiniz var. Nasıl? Bildiğiniz burada kurbağa çıkmış. Kurbağa nedir? Şöyle bir gözünüzün önüne getirin arkadaşlar. Böyle uzun alana gider. Hani sıçradığı zaman ya, şöyle bir sıçrama yaşayacağınızı söylemek istiyorum. Ya bulunduğunuz mevkiden başka bir mevkiye iş bakımından gideceksiniz ya da böyle uzak bir yerlere, uzak diyarlara taşınma da olabilir, tayin olabilir, okul olabilir, atama olabilir. Yani neticede ama fincanın ağzına yakın, neticede temiz bir şekilde onu söylemek isterim. Size destek olan birilerinin olduğunu da görüyorum burada. Bildiğiniz arkanızdan sizi bir yerlere doğru göndermeye çalışan, hani destek anlamında göndermeye çalışan bir insan da var.
Evet. Burada kamburda bir insan şeyi var. Kamburdan korkmayın. Hani bir hastalık gibi düşünebiliriz ama kambur uğur getirir arkadaşlar. Kambur bir insanın sırtına dokunursanız onun uğur getirildiğine de inanılır ya arkadaşlar. Bildiğiniz güneşiniz doğmuş arkadaşlar burada gördüğüm kadarıyla. Evet, bir yolunuz var yine. Sizi bekleyen birileri de var. Onu da söyleyeyim. Uzun bir yol bu. Hani yakın bir yer değil. Nereden baksanız 7, 8, 9 saatlik bir yol. Uzun bir yol, öyle söyleyeyim. Hatta belki aktarmalı bile gidebilirsiniz. Hani direkt bindiğiniz şeyle gitmeyebilirsiniz. Aktarmalı bile gidebilirsiniz açıkçası. Şöyle yalnız bir şeyim de olacak sana. Tavsiyem de olacak. Ne yapıyorsun? Konuşuyorsun, sonra düşünüyorsun. Yapıyorsun, sonra düşünüyorsun. Yapman gereken önce düşünüp sonra konuşmak veya sonra yapmak. Biraz fevrilik var karakterinde. Pişman olmamak için fevri olmayın, onu söyleyeyim. Ama böyle haksızlığa uğradığınızda da düşünüyorsunuz ki şey oluyorsunuz yani. Haksızlığa uğrayınca böyle açıkçası cümleyi tam kuramadım. Düşünüp üzülüyorsunuz. Bence içinizde tutmayın, rahatlayın ama ölçüyü kaçırmayın diyeyim. Biraz hani planlı davranmaya alışırsan bunun meyvelerini de toplamaya başlayacaksın. İlerleyen dönemlerde tabii ki bundan sonrası için söylüyorum. Önce zaten olan oldu, biten bitti diyebilirim. Bazı şeyleri fark edeceksin ve bunlar seni bir sorundan kurtaracak. Açıkçası yenilenmene sebep olacak. Bunun üzerine de net ve doğru kararlar vereceğini söyleyebilirim. Etrafındaki insanları şöyle yani sosyal çevrendeki insanları bir bir ayıklayacağını da söyleyebilirim. Sana faydası olmayan insanlardan arınacaksın. Az olsun, öz olsun diye düşüneceksin. Bu felsefeyi de hayatına geçireceksin Başak Burcu arkadaşım. Birisini özlüyorsun ya da yaşanmış bir şeyleri anımsayabilirsin. Ya da geçmiş bir ilişkiye dair bir haber veya bir mesaj alabilirsin. Çok istemeden, hatta hiç istemeden birkaç kişinin arasında kalacaksın, iki kişinin arasında kalacaksın. İki tarafı da idare etmek durumunda kalabilirsin. Vaktini, keyfini bir süreliğine bu insanlar için harcayacaksın. Ben sana politik ol diyeyim. Çünkü politik olmak zorunda kalacaksın. Öyle olduğun için de için için güleceksin. Ne yapacaksın? Mecbur politik davranman gerekirse politik davranacaksın. Yapacak bir şey yok Başak Burcu arkadaşım. Şimdi şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar.
Bir tabağımızı çevirelim. Çok fazla dondurmayayım. Hani fincanı rahatlıkla şey yapıyoruz ama tabak ben size aktarırken donuyor. Evet. Dileğiniz açıkçası iki kişiyi ilgilendiriyorsa bu iki kişi bir araya gelecek. Orada bir çift gördüm açıkçası. Keyifliler. Evet, biraz şanslı da bu insanlar. Onu da söylemek isterim. Bir sesiniz duyulacak sizin. Bildiğiniz üstte çan çıkmış. Bu ses başarınızın sesi olabilir, mutluluğunuzun sesi olabilir. Etrafça duyulacak, yani yapacak bir şey yok. Duysunlar, iyi olun da olduktan sonra duysunlar. Olmadan önce duyunca zaten olmuyor arkadaşlar. Şöyle ilişkide de olsun, hani maddi konularda da olsun, bazı öngöremediğiniz, belki sizden bağımsız, başkalarından dolayı da olsa sizi etkileyen durumlar söz konusu olabilir. Bazen her şey olduğu haliyle güzeldir. Şöyle aşırılaştırdığımız ya da elimizdekilerin kıymetini bilmeden daha fazla istediğimiz her şey sınavımız olmaya mahkumdur arkadaşlar. Bunu siz de biliyorsunuz. Zaman zaman böyle yetinmez hallerde de oluyorsun. Sanki her şey böyle daha farklı bir biçimde olabilirdi. Ama eksik oldu, eksik kaldı gibi bir hisse de kapılıyorsun. Sürekli böyle hani bazı şeyleri değiştirme isteğin var. Olan bazı eşyalardan bile vazgeçme gibi bir enerji, bozulan her şeyden böyle kurtulma isteğin çok fazla açıkçası. Her şeyi düzenlemek yerine, yani incelemek yerine, hesaplamak yerine bazen hani bırakın. Tamam, bunları yapmak isteyeceksiniz ama olan olduğu kadar kafidir deyip acele etme. Fazlasıyla değil de ihtiyacın olanla ilgilen. Şöyle senin üzerinde kontrol sağlamaya çalışan insanlarla da aranız açılabilir. Açılsın da zaten. Hani ne gerek var üstünüzde bir kontrol olsun, değil mi? Evet, sen çok dengeli yürümek istiyorsun, ilerlemek istiyorsun. Fikir birliği yapmak, destek bulmak istiyorsun. Önemli görüşmelerden olayları lehine çevireceksin. Bazı avantajlar yakalayabilirsin. Böyle bir araya gelmek istediğiniz insanlar varsa gerekli ortam olacak. Yani bu imkanınız olacak. Şöyle detaylı plan yapmanızı gerektiren durumlarda kendiliğinden gelişecek. Daha hoşgörülü olursan iyi olur. Bazen de hani çok böyle şey olabiliyorsun, kusur arayabiliyorsun. Kusur aramayı bırak. Çünkü şu dünyada hiçbir şey ne kusursuzdur arkadaşlar ne de mükemmel değildir. Hiçbirimiz değiliz yani. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Onu da Vurgulamak isterim. Bazen de zaman zaman kendini böyle kaybolmuş gibi hissediyorsun. Hani sanki böyle varış noktası belli olmayan yolda yürüyor gibi. Hemen pes etmeyin. Sınırlarınızı zorlayın. Böyle hani sona gelinmiş hissi var ya, genelde başlangıç hissidir arkadaşlar. Artık toparlanma, odaklanma, heyecanla işe, sanata, doğaya, güzel olan her şeye sarılma vaktiniz. Kendinizi iyi olan her şeye yöneltin. Kötü hiçbir şeyle uğraşmayın arkadaşlar. Negatif olan hiçbir şeyle muhatap olmayın. Beni dinlerseniz. Şöyle zaten kararlı ve hani istikrarlı, disiplinli bir isteğin olursa başaramayacağın hiçbir hedef yoktur. Kimi zaman böyle çok hani sohbet ediyorsun. Kimi zaman da böyle içinden hiç konuşmak gelmiyor, değil mi? Bazen çok neşeli, bazen de böyle çok böyle kederli gibi oluyorsun. Bazen anlaşılamıyorsun. Biraz sanki dengeye ihtiyacın varmış gibi Başak Burcu arkadaşım. Bir sevinciniz var arkadaşlar. Bakın fincanı değdirdiğim yerde gördünüz mü? Telvelerden ayrılınca sevince şey olur. Evet, bir temiz bir el uzatılacak size bir kadın tarafından. Başörtülü arkadaşlar. Bildiğiniz bir şeyinizi yapmanız için destek olacak size. Bir tamamlanma için sizin arkanızda duracak daha doğrusu Başak Burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.